Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir çam ağacı masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda yemyeşil bir çam ağacı yaşarmış. Adı Pina. Pina bayılırmış hayal kurmaya. Karanlıkta, aydınlıkta, sıcakta, soğukta, yazda, kışta hep hayal kurarmış. Bazen bir e, kuş olurmuş havada, bazen bir balık olurmuş suda, bazen bir kaya olurmuş bataklıkta, bazen bir çocuk olurmuş top oynarken sahada, bazen böyle uzanmış yatakta, bazen de e, bir şapka kafada. <laughs> Ne isterse hayal eder dururmuş. O yüzden fark edemezmiş zamanın nasıl geçtiğini. Günler, aylar, haftalar, yıllar geçer gider. Pina hala hayal kurmakta. Bazen bir bakarmış, aa, dallarında karlar var. Bazen güneş var havada. <laughs> Bazen çiçekler açmış, bazen kozalaklar yerlerde. <laughs> Ama fark etmezmiş zamanın nasıl geçtiğini. Yine bir gün hayal kurarken Pina bakmış şöyle etrafa. Arkadaşları telaşla bir hazırlıkta. Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor böyle? Diye sormuş. E Pina, yeni yıl geldi ya, hazırlık yapıyoruz. Yeni yıl mı geldi? Nasıl yani? Bir tur daha mı döndü dünya? Of, nasıl olur? Unuttum ben ama. Bu kadar hızlı mı geçti zaman? Ay, yarın gelir şimdi çocuklar yanıma. Ay canlarım benim, süslerler beni böyle. Ay, bağırırlar sonra Pina, Pina. Şarkı söylerler, dönerler, dönerler etrafımda. Ama üf, ben hiçbir hazırlık yapmadım ki onlara. Ne vereceğim şimdi? Uf, kozalak da yok ki dallarımda. Düşünmüş, düşünmüş, bulamamış ne verse çocuklara. Uyumuş sonra sabah olunca gerçekten çocuklar gelmişler yanına. Yeni yıl, yeni yıl, Pina, Pina, Pina süslemeye başlamışlar onu. Dönmüşler, dönmüşler, şarkılar söylemişler etrafında. Ay, Pina çok mutlu olmuş. Ama e, çocuklar, ben yeni yılı fark edemedim. Size bir hazırlık yapamadım yani. E, verecek bir şeyim yok ama... E, ah, buldum. Durun durun. Hayallerimi verebilirim size. Yaşasın. Tek tek bir sürü hayal dağıtmış çocuklara. Çocuklar bayılmışlar buna. Bütün bir yıl hayal kurup eğlenmişler, gülmüşler Pina'nın yanında. Masal da bitmiş burada. Mutlu yıllar.
Çam ağacım çok süslü, dünya dön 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 döndü. Eski yıl bitti gitti de yenisi bak göründü. Hayal kurar dururuz, neşelenir güleriz. Eski yıla veda eder, yenisini bekleriz. Oynarız cıvıl cıvıl, gözlerim pırıl pırıl. Mutluluklar getirsin de. Kutlu olsun yeni yıl.